Şimdi önemli bir ödül var. En Quality Hayırsever İş Adamı.
Bu değerli ismi anons etmeden önce bir şeyler söylemek istiyorum. Devletini, milletini seven bir insanım. Fakat şunu çok iyi biliyorum ki seviyorum demekle olmuyor sadece. İcraat lazım. Ben 80'li yıllarda liseyi 6 sene okumak zorunda kalan bir insan olarak bazı şeyler yaşadım. Bazı değerlerim var. Bir dostum var. Burada hapis yatıp çıktı. Bedel ödedi, ağır bedel ödedi. Ancak gerek iş hayatında, gerek özel hayatındaki duruşuyla birçok insanın da sevgisini, takdirini kazandı. Yaptığı bağışlar ve hayır işlerini en azından yarısını biliyorum, yarısından fazlasını da bilmiyorumdur. Ona da eminim. Türkiye çapında değil, yurt dışında çok güzel bağışlar yapan, çok hayırlı işler yapan bir insan. Bu hayırsever dostumuza geçtiğimiz hafta, rakamı önemli değil, çok yakın 10 gün önce Kansersiz Yaşam Derneği'ne yaptığı bağış vardı. Rakamı söylemeyeceğim. Bilen biliyor, bilmeyen öğrenmek isterse zaten öğrenir. Vereceğimiz ödülü bence fazlasıyla hak etti. Eğer kabul ederse beni şereflendirdi, teşekkür ediyorum. Sayın Sedat Peker.
Alkışlarla yılın en quality hayırsever iş adamı Sayın Reisim alkışlarla geliyor. Büyük alkışlarla Sedat Peker ödülü.
Neden ben bu ödülü Sayın Yavuz Kocaömer versin istedim? Çünkü bir hafta 10 gün kadar önce Kansersiz Yaşam Derneği'ne bir bağışta bulundu demiştim ya Sayın Sedat Peker. Yavuz Bey'in de Kansersiz Yaşam Derneği ile çok yakın gönül bağı var. Onursal Başkan aynı zamanda.
Saygıdeğer davetliler, öncelikle sizlerin huzurunda şahsıma bu ödülü layık gören Quality Dergisi'nin sahibi ve tüm yöneticilerine teşekkür etmeyi bir borç biliyorum. Türkiye'deki sosyal sorumluluk projesi yapan vakıfların, derneklerin birçoğunda emeği olan Yavuz abi tarafından da hediye almış olmanın şahsım için ayrı bir önemi ve özelliği olduğunu da belirtmek isterim. Kendisine tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Eğer müsaade ederseniz sizleri sıkmadan birkaç dakikalık bir anlatımda bulunmak istemekteyim. Bir hafta önce bir basın grubunun eki tarafından yine bu ödüle layık görülmüştüm. Daha sonrasında sosyal medyada sesleri çok çıkan ama toplumda bir karşılığı olmayan insanlar tarafından biraz eleştirilmiştik. Tabii ki daha sonra destek veren insanların fazlalığı karşısında sesleri çok çıkmamıştı. Salih Keçeci dostumuz tam böyle bir zamanda bu ödülle ilgili bana mutlaka almam gerektiğini söyledi. Yani kendince her zaman olduğu gibi duruşunu gene net olarak gösterdi. Bundan tam 17 sene önce Salih dostumuzla beraber çekildiğimiz bir resimde basın dünyasından iki tane de duayen abimiz vardı. Kendisinin görev yaptığı basın grubu bir algı çalışması yapmak için o resmi başlıklara taşıyarak çeşitli haberler yapmışlardı. O zaman amaç tabii çok farklıydı. Salih dostumuzdan istifa etmesini istemedikleri halde bu olayın üstüne ikinci günü istifa dilekçesini getirip çalıştığı medya kuruluşuna sunarak ayrılmak istediğini, istifa etmek istediğini söyledi. Aradan geçen 16 sene gene duruşundan, kalitesinden, özellikle ahde vefaya, dostluğa gösterdiği değerden ve geri adım atmamasından dolayı kendisini takdir ettiğimi, tekrardan teşekkür ettiğimi sizlerin huzurunda söylemek istiyorum. Tekrardan hoş geldiniz. Çok sağ olun.
En Quality hayırsever iş adamı Sedat Peker efendim, alkışlarınızla. Spor adamı ödülünü takdim etmek üzere Sayın Ahmet.
Mezgil.
Evet, alkışlarla Sayın Ahmet Ürkmezgil gelecek. Çünkü ödülü kime takdim edecek?
Efendim Ahmet Ürkmezgil benim.